Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun serisiyle daha karşınızdayım. Soccer Champs oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına link kartını koymuş oldum. Cggg Delisi ve GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok. Her gün oraya da videolar paylaşıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Ve hype atmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Şu an bize oyunu öğretiyor. Ne diyor? Pas vermek için diyor takım arkadaşlara dokun diyor. Dokundum. Şu an oyunu öğretiyor bize. Ha, uzun pas için iki kere dokunacakmışız. Ha, tamam. Bize şu an oyunu öğretiyor arkadaşlar. İlk defa oynuyorum böyle bir oyunu. Biraz fazla mı attım la topu? <laughs> Hı. Hadi sen de gol atsaydın ya. Hop. Bir salladı, gol oldu. Evet, eğitimi tamamladık. Şimdi oyna diyelim. Hadi devam. İndirsin bakalım. Hızlı bir şekilde indirecek zaten. Hemen bir iki tur maç atalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuza son verelim. Eğer severseniz, beğenirseniz yeni bölümleri gelecek. Aslında bugün Need for Speed Underground 1 oynuyordum. Yani çekecektim. Nedense videoda sıkıntı yaşadım. Bir türlü şey gelmemiş, oyun gelmemiş ekrana videoda. Ondan mecburen bırakmak zorunda kaldım. Artık yarına kaldı. Şimdi buradan takım seçeceğiz. Tabii ki bir dakika ya, ben bunu seçmedim. Heh, Beşiktaş. Hadi be, Beşiktaş seçemiyoruz. Püh. Çok kötü oldu ya. Ne yapalım? Hadi bunu seçelim. Altay'ı seçtik. Normalde ben Beşiktaş seçmiştim. Ama altınımız yetmiyor. Evet, Türkiye'ye hoş geldiniz <laughs> diyor. Devam. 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 Ağrı'ya karşı oynayacağız, tamam. O oyunumuz başladı. Tamam.
Tamam. At bakalım. Gol. Bir attık, gol oldu. <laughs> Samsung sponsor olmuş öyle. Allah'ım. Şu an ne olduğunu ben bile anlamadım. Ne oldu lan? Savunma zamanı diyor. Evet. Oo, tuttu lan. Maçı kazanmak yok. Zaten öndeyiz. Ben çok anlayamadım ben bu oyunu ama. Otomatik kendi oynuyor. Biz sadece yönlendiriyoruz arada. Hayır, vuruş tekrarlamıyor. Durduk yere ben video izlemek istemiyorum yani. Evet. At adama. Şuradan şuna salla. Buraya geri at. Salla. At geri. At geri. Hop. Vur. Hadi be. Gol olmadı. Şu an göremiyorum ki. Ha, ilk yarı bitti. İkinci yarıya geçtik. Hadi geçtiler. Şu an göremiyorum ki diğer tarafı. Sadece ortayı belli bir yeri görebiliyorum. Buradan salla şu arkadaşı. Tabi bu arkadaşı gelmedi. Uzağa salladılar topu. Şu an anlayamadım yani oyunu arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Hop. Karşı tarafa ver. Ya. Bir türlü anlayamadım oyunu. Lan. Gol atacaklardı az kalsın kaleye. Ne oldu? Maç mı bitti? Ana maç bitmiş. <laughs> 1-0. İyi. Devam. Tamam. Ölçüye geldik. Başarım geldi. Onu geçelim hemen. Bonus. O Mbappe'yi vermişler bonus olarak. Yani iş görür. Takımda o. Bu tarafa al. Devam et. Kayseri'ye karşı oynayacağız. Evet. Maçımız başladı. Ha, gol şansı geldi de. Hop. Salla. Buradan at. Vur. Allah, gol olmadı. Bir şekilde golü atardım ben de. Hayır. Biz gol yedik.
Evet. Geri şu tarafa yolla. Geri uzağa taraf. Bir daha. Bir daha. Hadi be. Kaleciye denk geldi top. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti de gol atmamız lazım. Yeniliyoruz lan. Vallahi billahi yeniliyoruz. Aha, gol şansı geldi. Ama geri yolladılar topu. İyi bari kaleci tuttu bu sefer topu. Yoksa gol olacak yine. 2-0 olacaktı. Durum. Dışarı attılar topu. Lan. Kaleci tuttu. Kaleci tutmasa ikinci golü de yemiştik şu an. Kaybedeceğiz galiba lan. Tüh. Bari gol atabilseydik berabere bitsin en azından. Berabere de bitmedi. Yok. Muhtemelen gol atamayacağız. Çünkü karşı taraf habire bizim tarafa geliyor. Yok. Maç bitti. 1-0. 1-0 bitti. Kaybettik. Şuradan devam et diyelim. Beşiktaş Galatasaray'a 6-1 mi? Ayda. Şuradan geri gel. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına üye kartını koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımızın linki, Instagram, TikTok. Takip etmeyi unutmayın. Her gün videolar paylaşıyorum. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Cggg Delisi ve GAMER MEK YouTube kanallarına abone olmayı unutmayın. Ve hype atmayı unutmayın. Hype puanını kullanmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.